Bize ben hoşlanıp yanımda kardeşim var. Lan beni bekleyin. Beni bekleyin. Lütfen bekleyin. Please please. Aa balon indi. Lan bekleyin. Allah belanı. Lan balon ne uzağa kalkıyor.
<laughs>
Geliyorum. Wow. <laughs> Şimdi aa geliyorum. Şimdi siz beni orada bıraktınız değil mi?
Evet, yürü orada buraya.
Ya kurtarın beni.
<laughs> İşte.
Bak. Oha orada.
Gittim ben de geldim.
Aa.
Abi, babama bir şey oldu.
Ya <laughs> niye reset çektin? Gel yanıma gel gel.
Babam kırıldı. Diye.
Aa! Hepinize merhaba.
Geliyor. Geldim abi.
Of. Yere yapıştım. Ya yardım edin.
Basıyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bastım.
Lütfen.
Balonu basıyorum.
Basıyor mu?
Evet.
Bak ben nerede? Bas.
Basıyorum yani bas.
Bastım. Beyaz kurt.
Ben bir de bas.
Senin.
Bir de ben de.
Bak şimdi. Wow! Bak böyle yapmak istiyorum işte ben. Öyle balonun üstünde kalacağım. Balonun üstünde şekiller yapacağım.
Ya abi bassana ya.
Niye basmıyorlar?
Ben basamıyorum.
Ben basmam. Ben basmam.
Ya ben basamıyorum.
Ya şimdi geliyorum bak basmaya. Basıyorum. Aha bastım. Dur.
Hadi gel. Geldin mi?
Dur. Ya abi. Abi hadi.
İnmek istiyorum.
Abi hadi. Abi hadi.
<laughs>
Abi ya.
Yan gelmiyorsun.
Ark. Aha. Ben şekil yapacağım be. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi.
Abone olmadığınız için ve like atmadığınız için böyle şeyler oluyor.
Gittim öldü. <laughs>
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Şaka şaka isterseniz olun, isterseniz olmayın.
Abi.
Ama şöyle bir süper beğeni ne yap?
Üstüne gidelim. What? <laughs>
Aa, süper beğeni bekliyorum.
Oh.
Ne kadar beğeni bekliyorum? Çok beğeni bekliyorum. Ne kadar çok? Deniz kadar çok. Denizin boyu kadar çok bekliyorum.
Bak bak. Bak öldüreyim mi?
Öldür.
Bak.
Be.
Git.
Aa beni yere yapıştırdı. Ay. <laughs>
<laughs>
Hem beni yapıştırdı hem de kendisi yapıştırdı. <laughs> Neredesin? <laughs> Hey. Kalk kalk kalk.
Gitti.
Neredesin? Ha.
Buradayım. Hadi bas.
Arkadaşlar yakında denizde daha fazla videolar gelecek.
Basıyorum.
Zaten hep denizde geliyor biliyorsunuz.
Basamıyorum.
Yani denizde bayağı video geliyor. Çünkü o benle oynuyor.
Abi.
Telef o telefonla oynamayı biliyor.
Yalan.
Bilgisayarla oynayamıyor. Ben bilgisayardan oynuyorum.
Arkadaşlar bir de Deniz'in hesabına girdim ben bilgisayardan. Gittim ona Google'da bir sürü kod yazdım. Yeni şeyler açtım. Sevmedi. Bu, bu arada arkadaşlar Google'a bilgisayardan girilebiliyor sadece.
Hadi basamıyorum. Basamıyorum abi. Basamıyorum abi.
Şimdi bakın ben geleceğim, basacağım. Ana hadi.
İş.
Yeah! Dur. Yeah! Ya beni bekleyin. Beni bekleyin. Ya. Ya ben bu arkadaşlar ben hemen durdurup başka server'a giriyorum.